Gamze geliyor locadan diyorum, Recep bakıyor. Pardon. Peki senin birazdan gelecek talibin.
Zuhal ablacığım çok merak ediyorum.
Biz de çok merak ediyoruz nasıl bir Allah. Öyle demeyelim. Peki Serdar geliyor Gamze için. Hoş geldin Serdar.
Hoş bulduk Zuhal abla.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
İyi. Sen nereden geliyorsun?
İstanbul'dan.
İstanbul buralardan.
Evet.
Peki.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstanbul'dan geliyorsun. Neresinden?
Zeytinburnu.
Kaç yaşındasın?
24.
Efendim?
24.
24 yaşındasın.
Evet.
Ailenle birlikte mi yaşıyorsun?
Evet.
Peki haberleri var mı?
Var.
Direkt net. Var, evet. Peki ne zamandır beni izliyorsun?
Bir haftadır sizi izliyorum.
Bir haftadır.
Evet.
Peki neden ben?
Gülüşünüzü, olgunluğunuzu beğendim. Geldim öyle.
Teşekkür ederim. Ne iş yapıyorsun?
Sağ olun. Özel sektörde çalışıyorum.
Ne üzerine?
Fırın. Ekmek üstüne.
Unlu mamuller ustasıymışsın.
Evet.
Çok güzel.
Güzel. Peki kendinden bahseder misin biraz? Boş zamanlarında, çalışmadığın zamanlar neler yaparsın?
Gezerim. Öyle. Spor yaparım ara sıra. Öyle. Arkadaşlarla geziyoruz öyle.
Dans etmeyi seviyormuşsun. Ne tür danslar?
Evet, dans ederim. Kulüp gibi tarzlar, club.
Club dans.
Ara sıra öyle yaparım.
Elektrik boogie falan vardı çok eskiden.
Evet. Ya o tarzlarda değil.
Şimdi hip hop. Hip hop falan şimdi değil mi?
Ha, öyle değil.
Ne?
Normal.
Normal club tarzı. Ben bilmiyorum hiç.
Aynen öyle.
Uzak kaldım.
Kalsın.
Peki ailen ne dedi benim hakkımda? Merak ettim.
Sizi beğendi.
Hı hı.
Öyle dedi.
Beğendiler.
Evet.
Sen gerçekten isteyerek ve beğenerek mi geldin?
Evet.
Ben de onu soracaktım.
Ha.
Şimdi gerçekten isteyerek gelmiş gibi değil hiç.
Sanki böyle zoraki çıkmışsın gibi bir halin var.
Aynen.
<laughs> Yok. Şimdi heyecan var.
Heyecandan mı o?
O yüzden şimdi sakin durmaya çalışıyorum.
Ha. Sakin durmaya çalışıyor.
Aynen.
Haklısın Serdar'cığım.
İlk defa çıktığım için
Anladım.
Peki oldu ki olumlu gitti diyelim ilişkimiz. Beni nasıl mutlu edersin moralim bozuk olduğu zamanlar?
normal neşeli olurum. Yüzüne gülerim, ne bileyim. Normal yaşantı tarzına göre devam edebiliriz yani. Güldürebilirim yüzünü. Yani denemeye bağlı.
Güldürebilir misin?
Tabii paravan açıldığında kabul edersiniz. Sonrasında belli olur.
Aa, Sayoş geldi. Bir saniye arkadaşlar. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zuhal abla,
Efendim?
ben orada oturmak istemiyorum da.
Nerede oturmak istemiyorsun?
Locada.
Locada oturmak istemiyorsun.
Ben Uğur'la tekrar konuşmak istiyorum.
Sen iyi misin? Aa, ağlıyor bu. Ne oldu?
Ben konuşmak istiyorum.
Uğur'la konuşmak istiyorsun. Onun yüzünden bu kadar üzgünsün.
Evet.
Uğur Sayoş burada çok da iyi değil yani hali. Ben seni gittin zannettim. Dünden sonra göremeyince locada.
Niye bu şekilde davranıyorsun Sayoş? Hı? Niye üzüyorsun?
Bir daha şans ver, konuşmak istiyorum seninle.
Ay titriyor ya.
Ne olur ki bir daha şans ver.
Niye vereyim sana bir daha şans? Bana hiçbir şey hissettirmiyorsun. Niye? Bir saniye.
Ne olacak ki bir daha şans versin?
Ah canım ya. İyi misin? Aa, eli ayağı titriyor Uğur.
Çok kötü olur.
Efendim?
Kötü olur.
Kötü oldu. Niye bu kadar kötü oldu?
Ne değişecek sana bir daha şans versem? Neredeydin sen? Beraber olduğumuz süre içinde neredeydin? Ne mesaj attın, ne aradın, ne ilgi gösterdin? Yanımda mıydın ki sanki sana şu anda şans vereyim?
Tamam suçluyum dedim ya.
Ama beraber olduğunuz süre diyorsun. Bir tanıştınız. Dışarı çıktınız konuşmaya. Ertesi gün geldiniz olumsuz zaten Uğur.
Abla 10 dakika bile konuşamadık. 5-10 dakika bile konuşamadık ki. Hiçbir şey paylaşamadık.
Ama kız bak bayağı etkilenmiş senden. Yani duyguları yoğun ki bu şekilde geldi. Efendim Demir abi.
Uğur, neden böyle katısın?
Efendim abi.
Yani kızcağız şu anda hepimiz burada etkilendik.
Vallahi bir de yakından görseniz yaprak gibi titriyor vallahi.
Bir bayanın gözyaşı... Hayır niye bu kadar katısın yani? Hani kusura bakma abin olarak kızıyorum sana da.
Ben olması gerektiği gibiyim Demir abi.
Ne yaptı ki bu kız sana yani?
Şu an katı değilim.
Ne olması gerektiği gibi? Hayır cidden bizi tatmin et Uğur.
Ağlama.
Yani bize bir şey söyle, ben anlamadım şimdi.
Niye tatmin edeyim Demir abi sizi ben burada? Yani sen ne yaptın da bu kadar bana aşık oldun?
Dünkü muhabbet...
İnanmıyorum.
İnanmıyor.
Nasıl bu kadar bağlandın?
Söylesene inanmıyor diyor bana.
Bir iki günde nasıl bağlandın bu kadar?
Ben ilk günden değil.
Konuşamadık ki bir şey seninle.
Hayır ben şunu anlamıyorum. Niye kıza bu kadar sert ve katı davranıyorsun ya? Onu anlamadım yani.
Evet hayır yani sana kötü bir şey yapmadı sonuçta. Sadece bir araya gelip konuşamadınız. Böyle bir şey oldu. Talihsizlik. Hani sana kötü bir şey yapmadı değil mi sonuçta, seni kıracak, üzecek bir şey yapmadı değil mi Sayoş?
Bir şey yapmadım ben.
Bildiğimiz kadarıyla öyle bir şey olmadı.
Sadece haber vermedim eve gidince o yüzden.
Haber vermedin öyle bir...
Onsuz dışarı çıkmış falan.
Sen hatanı kabul ettin, özür diledin değil mi?
Özür dilerim.
E tamam o zaman.
İbrahim de konuşacakmış.
Ay, ha. Uğur, dedin ya dün 5 dakika bile konuşamadık dedin ya.
Evet.
Yani bu çaya çıkarmak zaten konuşmak demektir. Sen çıkarttın, sen konuşacaksın. Bir de rahatsızlığını dile getirdi. Sen de diyeceksin ki burada ya dün biz biraz konuşamadık. Hatta konuşamadık. Dün de burada da rahatsızlığını dile getirdi. Dün de burada sana aynen böyle diyeceksin.
Biz biraz daha konuşalım diyecek. Doğru.
Şimdi kalkmışsın burada gözyaşı döken birine hala yükseliyorsun, diyorsun ki benden ne istiyorsun? Ben sana ne verdim de aşık oldun?
Ben o şekilde konuşmuyorum.
Demek ki sana karşı bir şeyler hissediyor ki burada gözyaşı döküyor.
Sen öyle çekiyorsun. Tamam da bir günde nasıl bu kadar yoğun duygular hissediyor İbrahim?
Burada sen 5 dakika... Tamam Uğur, sen diyorsun ki konuşamadık diyorsun.
Ben
Konuşunca demek ki bir şeyler çözülecek ki burada ağlıyor.
ağzından cımbızla laf mı alayım İbrahim? Soğuk, uzak konuşuyor benimle.
Demek ki iyi konuşamazsınız Uğur. 5 dakika konuşamadığında ne anladın ki sen buradan ne çıkartıyorsun?
Ben diyorum ki bir şey konuşamadık. Sen diyorsun ki hiçbir şey konuşamadık İbrahim.
Sayoş uzak, soğuk davrandı bana diyor.
Hiçbir şey.
Soğuk değil, benim Türkçem iyi değil ya.
Türkçen iyi değil ondan.
O yüzden şey yapamadım.
Evet, çok ifade edemedi kendini.
Ayrıca ağlama. Niye ağlıyorsun?
Sen hiç konuşmuyorsun, dün de konuşmadın, serviste de konuşmadın, o yüzden.
Üzülüyor demek. Değer veriyor demek ki.
Ne olur ki bir daha şans versen.
Uğur, kızı istemeyerek çaya gittiğini o kadar çok belli ediyorsun ki. Hani ne amaçla gittin onu da ben anlamadım yani. Çaya gittiysen zaman vakit ayırıp konuşsaydın. Hiçbir şey yapmamışsın. Şimdi de kız orada senden bir şans istiyor. Tersliyorsun.
Ben ters demiyorum. Sesim geliyor mu? Ben ters demiyorum Naz. Ayrıca nasıl hangi amaçla çıkmış olabilirim ki? Ben de konuşmalarından etkilendiğim için gerçekten çaya çıktım. Tatmin oldum cevaplarından tanımak için.
Tanımak için. Tanımak için çaya çık. O zaman niye zaman ayırıp tanımadın?
Evet. Ya konuşamadık, bir şey paylaşamadık diyorum. Ayrıca sen neden yorum yapıyorsun?
Merak ediyorum çünkü.
Senin bana yorum yapmanı ben çok uygun bulmuyorum. Sen yorum yapma bana.
Ben uygun bulduğum için yorum yaptım şu an.
Hayır.
Peki Esin?
Bir şey soracağım sana ama başka bir şey mi var kabul etmiyorsun? Hani başka bir sebep mi var onu soruyorum.
Ne gibi? Hayır, sadece tek sebep soğuk ve uzak davranması ve benim için samimiyet önemli.
Hani tek aramadı diye bundan dolayı.
Ben burada dedim ki dün, şuradan kiminle çaya çıkarsam çıkayım, her dakika, her saniye benim için önemlidir. Davranışları, söyledikleri. Biz hiçbir şey konuşamadık. Defalarca neden soğuksun bana karşı dedim, söyledim defalarca.
Özgür de dinleyelim.
Bir cevap alamadım.
Özgür.
Ses. Uğur bir şey söyleyeceğim. Dün ben de servisteydim. Kız senin gözünün içine bakıyordu konuşmak için. Suratına bile bakmadın kızın ya.
Ha sen fark ettin değil mi konuşmaya çalıştın?
Evet ya kız orada yani hani bir şey desin de bir şey diyeyim diye böyle suratının içine bakıyor.
Evet, yanımda oturdu.
Yüzüne bile bakmadı yani kızın. Yani Uğur kardeşim senin de bir şeyler fedakarlık yapman lazım. Yani her şeyi oradan bekleyemezsin.
Nasıl bir fedakarlık mesela?
Ama şimdi Uğur sen inanmıyorsun ya bir şey hissettin ama bak hani arkadaşların da şahit olmuş. Belli ki bir şeyler hissediyor ki şu anda da burada bu şekilde. Hani var bir şeyler ki ısrar ediyor. Yoksa niye ısrar etsin? Bak anlamış arkadaşlarında. Mehmet Ediz'e de verelim mikrofonu.
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim Uğur. Diyorsun ya ilk günden bana nasıl aşık oldun. Seni dün tanıyan insan değil ki önceden de buradayız Sayoş. Bu birincisi. İkincisi sonra diyorsun ki bana soğuk davrandı, sıcak davranmadı. Bunun için mi uzaklaşıyorsun o insandan?
Sayoş burada oldu.
Aklında başka bir sebep mi var kardeşim?
Sayoş. Hayır, aklımda başka bir şey yok arkadaşlar. Bunu nereden çıkardınız?
Peki şöyle yapalım.
Bunu ben...
Sayoş bir kez daha konuşmak istiyor. Sen bu fırsatı verecek misin Uğur? İyi değil şu an. Çok daha fazla böyle bekletmek istemiyorum onu. Hadi gidin konuşun Uğur. Hadi.
Tamam gidelim ama ben bir şey demiyorum şu anda Zuhal abla.
Tamam ama konuşun.
Sadece ağlamaması için ve konuşmak için gidiyorum şu anda çaya.
Tamam ama gidin konuşun bence en sağlıklısı. Tamam. Sen de üzülme daha fazla, tamam.
Olma, git konuş, ondan sonra bakarsın.
Tamam hadi. Bir şey olmaz, konuşmakla ne kaybedeceksiniz? Bu arada biraz evvel kusura bakmayın sevgili Müjgan Hanım aramızda gelinliği bize hediye eden sevgili Müjgan Hanım hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz size de. Gençlerin hayalinin bir parçası oldunuz, gerçekleştirdiniz. Evet. Teşekkürler. Sağ olun. Bir de armağanınız olacakmış. Kusura bakmayın böyle apar topar şey oldu. Onu da bilahare takdim edecek çiftimize kendisi. Evet, paravanı da açalım biz. Gamze Tabi ile karşılaşsın.
Göğsümden ama kalbimi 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 söküyor. Göğsümden ama kalbini kalbini nefesini çekiyor. Kalbinden kendi kalbini kalbini kendine çekiyorsun git. Üzüyorsun. Şate caye guru caye guru ganesha. Şate caye guru caye guru ganesha. Şate caye guru caye guru ganesha. Şate caye guru caye guru ganesha.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim geldiğin için ama kararım maalesef olumsuz.
Tabii.
Peki Gamze de locadaki yerine geçerken Serdar'a da diyeceğim ki istersen devam edebilirsin.
Tamam.
Şimdilik vedalaşıyoruz. Sağ ol Serdar.
Sağ olun.
Bir derdim var artık, tutamam içimde.